Hepinize selam arkadaşlar. Ben Mert Azirelia. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Öncelikle bugün midde Azir oynuyorum arkadaşlar. Karşımda Plat iki bir Zed var. İrelia ile nasıl oynayacağınızı söyledim ama Zed'e karşı çok videom yok Azir'le. Bu yüzden Plat Elo'da nasıl yok edebilirsiniz Zed'i veyahut da nasıl lane'de kalabilirsiniz? Bunu öğretmeye çalışacağım sizlere. Umarım iyisinizdir ve umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur arkadaşlar. Beni soracak olursanız ben iyiyim. Teşekkür ederim. Öncelikle mana akış yüzüğü girdik. Direkt bunu çalıştıracağız arkadaşlar. Eğri kızart girdim bu arada. Rünleri ben size paylaşacağım ekranda. Olabildiği kadar burada Zed'i darlayacağız. Öyle kolay kolay minyon almasını istemiyoruz kesinlikle. Mana akış yüzüğüm geldi. Tamam. Minyon almasın. Benim için kafi abi. Tamam. Bunu da çalıştırdık. Koridora last hit atıyoruz. Uzaktan minyon almaya zorluyoruz. Skill'lerini bize değil minyonlara atmasını sağlıyoruz arkadaşlar. Bu önemli. Skill'lerini size atabildiği senaryoda Zed maalesef takasları çok güçlü oluyor. Onu da kaçırdı. Tamam. O hepsini kaçırdı. Bunu bir çalıştıracağım. O çok safe oynuyor. Birazcık darlayacağız burada. Mana akış yüzüğüm geldikçe bunu yapacağım arkadaşlar. Bedavadan mana harcamıyoruz. Bilginiz olsun. Tamam. Burada güzel bir takas girdi arkadaş bizle. Tamam. Güzel takas girdi. Elektrik verini falan patlattı. Bir sonraki takasta bizi öldürebilir. Canımızı fullemeden takasa girmiyoruz arkadaşlar. W'sunu attığı için biraz daha rahat oynayabiliriz. Biz oyun sonunda Zed'i çok rahat kesiyoruz bu arada. Mana akış yüzüğümü çalıştırdım. Büyük minyona geleceğini bildiğim için. Bu minyonların agrosu birazcık azaltılmalı ya. Çok takip ediyor minyonlar. Bir kere vursun dönsün abi. Takip etmesin yani en azından. Çok güzel. Şu anda on bir C S diff'imiz var ve koridoru üstümüze aldık. Suikastçılara karşı oynarken Suikastçılara karşı oynarken arkadaşlar koridoru üstünüze almanız önemli. Güvenli nokta dediğimiz şu çizginin orada oynamanız kolay bir koridor aşaması sağlatacak. Hem de tamam. Burada bunu yedik ama bunu koridoru dondurmak için yaptım arkadaşlar. Birazcık sıkıntıya girdik bu arada. Direkt güzel bir combo ile bizi öldürebilir. O yüzden dikkatli olacağız. Ya buralarda biraz rahatız. Mana akış yüzüğümüz çalışsın hemen. Buralarda bir tık rahatız. Hmm, güzel oynadı. Güzel oynadı. Tamam. E ile ben hasarı yediririm sanıyordum ama yediremedik. My bad. Devam edelim. Devam edelim. Hiç sorun yok arkadaşlar. Buradan direkt bu kanama Liandry'e gideceğim. Onu söyleyeyim. Şu anda hani bizi öldürmesi bir şey ifade etmiyor. Biz zaten şu anda on beş C S dip attığımız için zaten kill almış gibi aynı altındayız şu anda. O, o yüzden sorun değil arkadaşlar. Azir'le bir iki defa ölmeniz de mid lane'de sorun değil. Çünkü Zed Azir'in iyi bir counter'ı arkadaşlar. Ben böyle hani ezeceğiz mezeceğiz bilmem ne bir şeyler diyorum ama Zed güzel counter'lıyor. Ee, botumuz yat-, yatıyor. Bu Zed kardeşin şu anda kardeşin <laughs> Ignite yok şu anda Zed kardeşin. Biz yine minyonumuzu kaçırmayacağız abi. Levelde geri düşmeyeceğiz. Aman nasıl öldük bilmem ne diye tribe girmeyeceğiz. Rahat bir şekilde burada koridorumuzu oynayacağız. Burada güzel de bir hasarımızı bıraktık. Eğri kızart sayesinde. Tamam, buradan dönecek mi o? Zed güzel oynuyor bu arada. Oynaması gerektiği gibi oynuyor. Tebrik ediyoruz kardeşi. Tamam, tekrardan çalıştıralım mana akış yüzüğümüzü. Ya şu minyonlardan Zed'den daha fazla damage yiyoruz ya. Böyle bir Onu dodge'ladık. Çok güzel kestik burada. Adam üçlü Q atıyordu bize, direkt patlatacaktı. Oradaki refleksimiz sayesinde burayı hallettik arkadaşlar. Hem minyon avantajını aldık. Burada hemen şunu da alalım. Base'imize gidelim. Evelynn var. Biraz sıkıntı yaratır bize Evelynn. Çok güzel. Şu anda yirmi üç C S dipimizi attık. Kill'de eşitledik. Gördüğünüz gibi gayet okeyiz. Adam altı oldum diye bir anda böyle agresif oynamaya çalıştı. Biz de cezasını kestik abi. Güzel oldu. Şu an bu Zed kardeşin oyunu bitti. Şu anda ultisi yok. Çok rahatız ultisi gelene kadar koridorda. Bize hiçbir şey yapamaz. Ultisi, ultimizi ultisine saklayacağız. Bunu unutmayın.
Barcelona, Barcelona.
Eğer saklamazsak başımıza sıkıntı açabilir bu arkadaş. Zed yok şu anda ama ultisi de yok. Roam'a gittiğini sanmıyorum ultisiz. Burada yine last hit atacağız minyonlara. Olabildiği kadar farmda öne geçeceğiz. Bizim hemen hemen her şampiyonda amacımız bu arkadaşlar. Oyunu kazanmanın sırrı da aslında burada. Ben size her oyunda bunu diyorum ama emin olun boşa demiyorum. Ben direkt burada plaka oynayacağım. Hala orada geziyor o arkadaş. Hemen plakaları almaya çalışacağız burada. Çok hızlı itemedim. Arkadaş geldi. İtmeseydim daha iyi olurmuş bu arada. Onu söyleyeyim. Arkadaş yetiş, yetişti çünkü buraya. Hemen şunu da çalıştıralım. Tamam. Damage'ini de yemedik. Ben buradan plakamı da alacağım şimdi. Minyonlar olduğu için bana dalaşamaz. Minyonları kesmesi lazım. Onu kaçırdı. Sorun değil. Bir tane pot basalım. Ultimizi ultisine saklayacağız. Ultimizle kendimizden uzaklaştırıp bize damage vurmasını engelleyeceğiz arkadaşlar. Şu anda otuz beşe altmış altı. Hemen şurada biraz dürtelim. Mana akış yüzümüz fullendiği için şu anda darlama modunu açtık. Rahat rahat W Q atabiliriz adama. Burada yine koridoru olabildiği kadar geride karşılayacağız. Şunu öldüreyim. Minyonlar burada birikip adama doğru pushlamasın. Olabildiğince geç pushlatacağız. Adam bizi çekip W Q E yapmaya çalışıyor arkadaşlar. Hemen darladık. Üf, güzel hasar, güzel hasar. Evelynn buraya gelmiş. Evelynn kardeş gelsin bakalım. Ignite'ını da attım. O öldü. O da ölür mü? O da öldü. Mükemmel be. Biz de bu hatayı güzel değerlendirdik. Buradaki minyonları da yedi ekstradan. Mükemmel oldu ya. Daha güzel bir senaryo düşünemiyorum. Ultisi yok şu an. Ignite'i yok. Ignite'i öldük bu arada. Ignite'ını attığı için öldük. Normalde onu da öldüremezdi. Bilginiz olsun. Şu anda güçlüyüz. Yani onu söyleyebilirim. Şey bize kilitlenmezse, Evelynn bize kilitlenmezse bu Zed'in hali yaman. Koridoru Zed'in üstüne yakacağım şimdi. Uzaktan darlayacağım arkadaşlar. Çünkü Zed burada bize, tak bize takas kazanır. Minyonlarla uğraşırken Zed'e vuracağız şu anda. Ya gelecek minyonları alacak ya da hasar yiyecek arkadaşlar. İkisinden biri. Biz yine vurduk burada hasarı. Tamam. Kuleye yedirdim. E'ye basıp. Çekmeye çalışıyor şu an. Evelynn geldi. Umarım ölmez burada. Ultisi yoksa. Oha oha. Tamam, Evelynn aldı. Biliyordum. Yani niye böyle bir bait yedim bilmiyorum. Bile bile bait yedim arkadaşlar. Adam net bir şekilde baitliyordu yani. Ama sorun değil. Evelynn de bize oyun sonunda sıkıntı yaratamayacak. Zed de yaratamayacak. Çünkü bizim ultimiz ikisini de counterlıyor. Evelynn'in buraya ikinci gelişi Kayn hiç gelmediği senaryoda biz bu kadar ezdik. Onu da belirtelim. Devam edelim. Devam edelim. Bir pink ward almam lazımdı. Pink ward almayı unuttum.
Zed minyonlarla uğraşırken ben burada plakamı alacağım.
Ya sabır ama.
Hemen şuradan. Şuradan bir uzaklaşalım. Zed ulti multi atarsa sıkıntıya girerdik çünkü. Üçüncü gelişi Evelynn'in. Hiç problem değil. Şu an burada bekliyor galiba Evelynn anladığım kadarıyla. Ulti atarsa şu an Zed'i keserim bu arada arkadaşlar. Öldü. Tamam. Öldü o. Görüşürüz. Ignite Azir'in de makarası bu. Damage'i beklemiyorlar arkadaşlar. O yüzden çıkmıyorlar. Halbuki bir anda yok ettik arkadaşı. Burada plak almaya devam ediyorum. Burada bir şekilde halledecekler. Çok güzel. Devam. Hem Zed'i öldürdüm hem plakalarımı aldım. Bir level diff'imi attım. elli C S diff attık Zed'e. Mükemmel.
Mükemmel.
Ve bu Zed plat iki arkadaşlar. Yani tutup da demire karşı yapmadık bunu. O yüzden güzel. Ben şimdi burayı da ittim. Burayı da rahatça ettim. Buradan kuleye vurmaya devam edeceğim. Zed bota gitmiş. iki kill aldı ama hiç problem değil. Ben burada onun on beş katını aldım. Şurada bir kule çıkaracağım. İkinci item Liandry'e gideceğim. İki tane suikastçı olduğu için hayatta kalma becerisi yüksek bir build yapacağız arkadaşlar. Ama bundan önce bir tane saldırı hızı botu şart. W'sunu attı aslında ama... Hmm. <laughs> Şu an diyor ki oğlum bu Azir nasıl bu kadar fazla vuruyor diyor muhtemelen. O da bizim makaramız olsun arkadaşlar. Bir Azir'i düşünün ki Zed'in üstüne atlıyor. Dakika on dörtte Zed'in üstüne atlayan bir Azir. Evelynn'i yukarıda gördüm. Bu kuleyi de aldım ben bu arada. Thresh falan gelmezse buraya. Şu an bir tek Thresh gelebilir. Evelynn'in ormanına gireceğim. Önce şu koridoru iteceğim. Sonra Evelynn'in ormanına gireceğim. Çok kastık ya. Morde buraya geldi. Evelynn'in ormanı da duruyor abi. Hemen onu da emcikliyoruz. Tamam. Bunu da aldık. on beş gold'unu da aldım. Thresh gelmiş yine. Lanet çar ya. Gıcık oluyorum abi şu Thresh'lere. Bunu alacaktım alamadım. Tamam base'leyelim burada. Ya da base'lemeyelim. Vadi Yaran bitmek üzere. Vadi Yaran bitsin sonra base'leyelim. Evelynn oraya hala taptı abi Evelynn bu arada. Şu an darlama modunu açtık arkadaşlar. Şuraya bir kule koyacağım. Thresh'i keserdim aslında da riske atmak istemedim. Yani burada sildik oyunu arkadaşlar. Orada bir şeyler oluyor. Oraya bir yürüyelim ya. O Zed'e bir selam verelim. Ben ona yetişirim. Böyle Ignite bıraktım, uğraşmayacağım. <laughs> Tamam, bir hit daha tankladım. Gerisi sizde. Bu da kuleye öleceğim. Yani keşke bizim arkadaşlar orada kuleyi alsalar. İşte adamların elosu bu kadar yetiyor. Onu taklamayı düşünemiyorlar. Ben orada adamlar için iki üç tane fazla hit yedim. Orada rahat kule altı yapsınlar diye. Adamları benim çıkmam için tanklamadılar abi. Olsun. Problem değil. Oha mekaniğe bak. Kayn Morde'nin içindeydi. Morde başkasının ulti atıp Kayn'in hasarını yemeden şeye girdi. İyiymiş abi. Güzel mekanik. Bak bilmiyordum bunu.
Direkt bota doğru yürüyorum. Zed'in refleksi yeter mi acaba oradan çıkmak için? Hemen hemen kontrol ediyoruz. Gerek de kalmamış. Tamam. Güzel. Ben kötü attım ultiyi ama problem değil arkadaşlar. Tamam. O çok sorun değil. Ben burada bu kuleyi alacağım. Dursun bakalım. Çok sorun değil. Buradan bunu diktim. Şuraya bir totem. Şu ormanı da alacağım şimdi. Kulemiz aynı zamanda burada minyon alacak. Oradan iki bin dört yüz gold olur o kule sayesinde. Rabadon parçalarına gideceğim. Şu anda Zhonya lazım. Zhonya bu maç için efsane bir eşya. Bunun ultisine, bunun ultisine, bunun tutmasına, bunun ultisine hepsine güzel bir cevap veriyor Zhonya. Orada base atacak ama çok böyle zorlarsa kule altına gidebilirim arkadaşlar. Bir dahaki Q'mda öldü bu arkadaş. Eğer base'e gitmezse. Tamam, geldim oraya ben. Direkt tek mi attı lan herif?
Sağ olun, çok güzel.
Tamam. Zed bana ulti atacak şimdi, izle. At ultini. Direkt bunu attım. Ignite'ını bıraktım. Abi yine Thresh ya. Ya yine Thresh ya.
Hay senin suratında damacana patlasın.
Adam hiçbir şey yapmadan Thresh beni on beş saniye tutuyor abi. Lanet olsun Thresh sana ya. Vallahi Thresh banlayacağım artık ya. <laughs> Şu anda iyi durumdayız bu arada. Bayağı iyi durumdayız. Buradan mid'e doğru bir yürüyebilirim. Orada beş kişiler, güzel bir ulti patlar oraya. Geliyorum. Bu troll bak. Bu kadar kulenin içinde savaşmak troll. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. E Morde. Onu da atamadım. Ulti bile atmayacağım sana. Tamam. Dışarıda kimse görmediğim için ulti attım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tamam. Bunu da çektim aradan. Tamam, siz alırsınız. Ben şurada minyon iteyim. Adamın ormanına gideyim. Bu ne? Burada. Evelynn orada ne geziyor lan? Evelynn erken ölmüş arkadaşlar. Ben o kadar hızlı yürüdüğünü düşünmemiştim. Devam ediyoruz. Bir de ulti atabilirim. Aşağı inene kadar zaten ultim gelecek. Adamı falan çekerse. Tamam, beni çekmeyi tercih etti arkadaş. Çeksin bakalım. Askerlerim diğer dünyada kaldı arkadaşlar. O yüzden hemen öldüremedim. Ulti atarsa Zed'i öldüre-, öldürebiliriz ama Thresh geldi yine. Bir de şunu alalım abi. Direkt E'ye bastım burada. Sıçrayla buradan çıkacağım. Bunu da öldüreceğim orada. Tamam. Zed gelmiş. O kadar mesafeyi nasıl kapattın lan bir anda? Fark etmedim bile geldiğine. Adam güzel geldi.
Oradan beklemiyordun değil mi beni? Şuraya bir kule koyacağım. Tamam, ben biraz hasar vurdum. Belki çıkar oradan. Çok güzel. Çok mobil şampiyonlar olduğu için böyle güzel ulti de atamadık ama. Tık. G. Bizim takımda maksimum hasarı vurmuşuz. Hatta bir yedi yüz hasar azımız var bundan. on yedi K gold'la birinciyiz arkadaşlar. Azir gibi bir şampiyonla maksimum gold'u kasıyorsanız zaten oyun bitmiştir. Tekrardan selam arkadaşlar. İkinci maçta birlikteyiz. Karşımızda Anivia var. Hepinize tekrardan bol keyifli seyirler diliyorum. Anivia koridor aşamasında bizi bir tık zorluyor arkadaşlar. Çok böyle rahat ettiğimiz bir şampiyon olduğunu söyleyemem. Mana akış yüzüğümü aldım. Maalesef bunu, bunu yapacağız. Bunlar olacak. Takasa girmememiz gerekiyor aslında. Ben orada birazcık gaflete düştüm. Normalde takasları Anivia kazanıyor arkadaşlar.
Onları kuma göm. Shurima adını herkes öğrenecek.
Birazcık pasif kalacağız burada. Ona yapacak pek bir şey yok. Bir mana akış yüzüğümü çalıştırayım. Hasar da vurayım aynı zamanda.
Hükümdarlar seçimleriyle
Şu an bize vuramıyor ya. Kudurdu arkadaşlar. Kudurdu. Ama ben ona çok güzel bir tarif uygulayacağım. Hiç merak etmeyin siz. Akış yüzüğümü de çalıştırdım bedavadan.
tüm gözler
O gitti mi? Aldım onu. Ah, onu da alsaydım çok güzeldi. Devam edelim. Mana akış yüzüğümü tetikledim burada. Rakip Darius ilk kanı aldı burada.
çölün gazabına
Ups, Q'm geldi sandım, o yüzden vurmuştum. Tamam, devam edelim. Devam edelim abi.
bana güven.
Burada güzel dodge'ladık Q'sunu ama manam kalmadı maalesef. Manam olsaydı sıçra falan deneyip kesebilirdim. Ölümcül tempo olduğu için yumurtasını da keserdik.
Bu uğurda her şeyi feda edeceğim.
Yani yok maalesef. Pasifini almak için vurdum ama maalesef kötü oldu. Sıçrası var, burada base atmam lazım. Direkt ölürüm. Kesemen. Aynen. Ben sana yapacağımı biliyorum kral. Sen öyle konuş bakalım. Kesemen ha. Minyon olarak biz avantajlıyız.
Benim yok.
Allah davul etmesin. Okey, devam edelim. Devam edelim. Burada olabildiği kadar minyon kaybettireceğiz. Son canda vuruyorum arkadaşlar. Şu anda yirmi beşe yirmi üç öndeyiz. Sıçramız yok ama çok problem değil.
Bir imparator
Hem minyon aldım hem adama vurdum. Çok güzel. Koridoru iteceğim birazcık. Adamın böyle rahat rahat üstüme yürümesini istemiyorum.
kimse adesini benden iyi bilemez.
Dodge'ladım onu. Çok güzel. Burayı iteceğim. Adamın koridora gelmesini istemiyorum. Tamam. Uza bakalım. Minyonları kaybedeceksin güzel kardeşim.
Zaferime ortak olmasan da tanık olacaksın. Emir verildi.
Kesemen. Aynen.
Kimse Shurima'nın gücünden şüphe etmesin.
Tamam, ölmem burada. Ölmem. O yüzden rahatım. Çok güzel. Eline sağlık. Çok güzel geldin.
Bu şık
Onu alabilirsin diye düşünüyorum. Reset almam lazım. Sırası var değil mi onun hala? Tamam. Güzel vurduk. Şu alan kontrolü çok fazla benim yanım maalesef. Böyle üstüme baitlemeye çalışıyorum ama gelirse diye gelmiyor. Uyanık. Buradan şöyle gidiyormuş gibi yapacağım. Tamam. Güzel takas. Güzel takas. Base'e gidecek orada. Elimizden geliyorsa göndermeyeceğiz. Geliyor.
Askerlerim ileri!
Tamam. Hemen hızlıca burayı it itmeye çalışacağız arkadaşlar. Hatta şöyle hepsine vuralım. E'mi attım. Umarım sıkıntıya girmem. Çok güzel. Burada plakada alıp base'e gidersek gayet okey bizim için. Tamam. Hızlı bir şekilde burada B'ye bastım. Anivia büyüyü kaçırdı.
Onları kuma göm. Sonunda kumlara göm.
Çok güzel. Sıçra atabilir burada. Sıçra kovalıyor galiba. Tamam, base'e bastık.
Shurima'nın mirası sonsuza dek yaşar.
Nereye attım lan? Adamı nereye attım oğlum ben?
Ben nereden bileyim?
Dojladık onu. Buradan yakalayacağım.
Emir verildi. Shurima'ya karşı gelmek
Ah be oğlum. Tahm Kench'in ultisi varmış.
duracağım. Onları kuma göm.
Güzel. Kim alan vermiyor? Darius dört sıfır mı oldu? Botumuz yeniliyor. Tapımız yeniliyor. Bakalım ne olacak abi.
Askerlerim ileri!
E ama standdan çıkabilir miyim artık? Çıkamadım abi standdan. Ya bakalım buradaki minyonların hepsini.
Tek sözüm yeter.
Burada base atıyor gibi yapacağım. Gelirse öldürürüm arkadaşlar. Ah be oğlum. Ah be oğlum. Okey, my bad.
Bana karşı mı?
Çok güzel. Arıyorum ben arkadan şu anda. Adam çıktı mı lan oradan? beş sıfır Tahm Kench. beş sıfır. Mükemmel. Mükemmel abi. Harika bir takımız ya. Mükemmel bir takımız abi. Devam ediyoruz burada. Plakamı da aldım. Koridorumu da ittim. Bu rahatsız etmeye gelecek. Yani bu oyunu kazandırabilir miyim bilmiyorum. Çünkü tüm lane'ler ağır yenilmiş arkadaşlar. Şansımı deneyeceğim ama. Her zaman yaptığım gibi. Bunu o kadar nasıl uzatabiliyorsun lan? Güzel sıçra kankam. Güzel sıçra. Biraz kudurmuş galiba arkadaş. Dodge'ladık o skill'i. Tamam, ölmeyeceğim burada. Minyonlar beni sal artık. Minyonlar öldürmesem kovalayıp öldürecekler ha. Tamam, çok güzel, devam.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Ananı satayım, görmedim ya. Yani tüm lane'ler ağır kaybediyor. Yani Darius'u ben keserim. Hepsi Kai'Sa ve Tahm Kench hariç hepsini keserim ama abi adamlar çok kasmışlar ya. altı bir Tahm Kench ne lan? Bakalım. üç üç Kai'Sa. Tamam. Burayı alabilir miyiz bilmiyorum ama dalacağım. Buraya bir geliyor. Darius geliyorsa sıkıntı yaratabilir bize. Tamam. Buraya bir kule çıkaralım. Şöyle kendimi göstermeyeceğim. Oraya move'larsa bir şeyler yapabiliriz. Dodge'ladım da ultisi varmış. Buna bir stun falan atsan aslında. Hmm. Öldü mü lan? Aha. Çok güzel. En basit deyişle takımımız motor.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi?
At ultini. Oğlum oraya mı atılır ulti ya? Attığım zaman atsa ultiyi hiç kaçamayacak. Viego da kaçamayacak.
İyi kaçtık. Devam ediyorum buradan. Adamlar orada öldüler yine değil mi? Şu kuleyi alırsam belki bir şeyler değişebilir. Burada base'e bastım diyeceğim. Darius gelmiş. Öldük burada.
Aydınlık bir yolda yürüyoruz.
Yakalandık değil mi burada? Aynen. Yani sıçrayı atmasaymışım da okeymiş. Yani Darius on bire bir oldu arkadaşlar. Ama yani bir şey yapacakmış gibi bir de kovalaması yok mu? Onu nasıl yemez lan o Tahm Kench? Ah be oğlum uçamadım. Neyse tamam. Skill'i geldi. Saldık burayı. Ups. Güzel. Allah'tan ölmedik. Bir de orada ölsek büyük sıkıntıydı yani. Güzel kastık burada bu arada. Öyle gözükmese de takım açısından ben güzel kastım. Yani o gerekli miydi bilmem ama. O Viego çok çakal. Onu ben bir indireyim. Şu an ben vuruyorum bu arada bayağı. Abi. Lan nereye attım? Yanlış attım ya. My bad. My bad. Kesemen. Aynen. Kesemen ha. Sal abi. Sal sal sal. Ya şu maçı da taşıtırsam var ya artık. Tryhard böyle Challenger falan mı denesem anasını satayım. Orada sesimde bir gıcık var arkadaşlar. Kusura bakmayın. Sesim çok iyi gelmiyor. Öldü o kanamaya. Sarıyı da kestik. Çok güzel. Güzel vuruyoruz bu arada. Nice. Kim yok? Anivia yok. Arkadan geliyor Anivia. Ben şuradan üste doğru bir uzayayım. Sarı beni vurmuyorum falan sandı ama yok ederim yani. Öyle böyle değil. Vadi Aran, Liandry üstüne ölümcül tempo. Direkt şuraya itip uzamak istiyorum abi buradan. Buradan base'e bastım. Devam ediyorum. Şuraya gel. Hmm, büyük trollediler. Kendimi göstermeyeceğim burada.
Oğlum standdan çıkamadım lan. O hasar ne? <laughs> Adamların biri buraya gelsin. Burayı tutsun diye. Ama pasifine tüküreceğim şimdi ya. Birazcık satmış olabilirim bu arada. Ejder tarafında görüş almam lazımdı. Tamamen bana yazar burası. Geldim oraya, geldim.
Shurimasız bir gelecek düşünemez. Askerlerim ileri!
Tamam. Sıçrası yok, ultisi yok.
Onları kuma göm. Yükselişe erdik. Kaderimizi kendimiz yazacağız.
Lan nereye gittim? Kai'Sa'yı öldürdüm de abi. Tamam. Tamam. Baron alamazlar şu an. Kai'Sa'ları yok. Sıçrayı tam şuraya atmıştım.
Tamam tamam.
Öldü yine ya. Armut ya. beş on üç Mordekaiser. Abi imkansızlaştırıyorlar ama ya.
Kararımı verdim.
Adamlar büyük sattı. Ben daha büyük sattım arkadaşlar. Orada Kai'Sa'yı öldürürsek oyun direkt biter dedim ama yakalayamadım abi adamı. My bad, my bad, my bad. Adam orada ejder alıyor değil mi? İki, ikidir çok kötü ölüyorum ya. Geliyorum oraya. O adamlar savaş istiyor orada.
Çölün iradesini kuma göm. Emir verildi.
Oradan da yakalama be. Üf. Enivia ne oldu ya? Kesemen. Kesemen diyordu en son.
Askerlerim ileri! Uykudaki bu dünya artık uyanmalı.
Atacağım. Bitti oyun. G G. Oyunu da böylece taşımış olduk arkadaşlar. Güzel oldu. Hemen bakalım. seksen bir K hasarla birinciyiz. yirmi K gold'la yine birinciyiz. Plat Elo'da devam ediyoruz abi seriye. Zaten herkes de bizi onurlamış. Sağ olun, var olun. Hemen şuraya bir tıklayalım abi. Bakalım. Şu anda Plat üç, yetmiş altı L P olduk. Karşımızdaki Enivia'da Plat ikiymiş. Ben elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım. Dilimin döndüğünce. Yemek yiyen kardeşim varsa afiyet olsun. Umarım faydalı olmuştur. Umarım keyifli olmuştur. Siz de abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.